Yapılacak konteyner şehirlerde mutlaka ve mutlaka öncelik eğitim kurumlarına ve eğitim kurumlarında eğitim hizmeti yürütecek olan öğretmenlerimize mutlaka tanınmalıdır. Ki biz hayatın rutin akışını okullardan başlatabilelim. Onun için bu konuda ben Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir iradesi olduğunu biliyorum. O konuda kendilerine teşekkür ediyorum. Bir de bir öğretmen ataması konusu gündemde biliyorsunuz.
Evet, notlarım arasında o da vardı başkanım.
Evet. Normalde biliyorsunuz Şubat ayı itibariyle <coughs> hükümetin bir öğretmen ataması duyurusu yapılacağı bekleniyordu. Ama tabii araya bu deprem felaketi gelince o şu an gündemden düşmüş gibi duruyor ama düşmemeli. Tam aksine bu öncelikle ele alınması gereken adımlardan olmalıdır. Ülkemizin zaten bir öğretmen ihtiyacı var biliyorsunuz ki biz daha önceki programımızda bunlara kalabiliyorsunuz. Çok bunu konuştuk.
Çok çok <laughs> uzun uzun.
Yani şu an 80 bin civarında ücretli öğretmenin olduğu bir ülkede öğretmen ihtiyacı yok demek akla ziyan bir yaklaşımdır.
Tabii.
Zaten bir öğretmen ihtiyacımız var ama bu afetle birlikte ortaya çıkan yeni yeni ihtiyaçlarımız var Gökhan Bey. Şimdi bölgede tayin nakille başka illere gidecek olan ya da hayatını kaybetmiş ya da fiziksel ve psikolojik anlamda görevini ifade edemeyecek meslektaşlarımızın da ortaya çıkaracağı bir yeni ihtiyaç durumu söz konusu.
Elbette.
Dolayısıyla hükümetin bir an önce yeni öğretmen atama duyurusunu bir an önce yayınlaması lazım.